Pengelinin salonunda tavan yüksek olduğu için oldukça ferah bir hava hakim. Spor çizgilere sahip gri kanepe, altın varaklı klasik bir Josephine koltukla kombinlenmiş. Josephine koltuğun kapitone, oyma ve damask detayları çok şık. Gold rengi masif televizyon sehpası Josephine koltukla gayet uyumlu. Pan Gelin yüksek pencerelerde rustik perde kullanmayı tercih etmiş. Yemek bölümünde küçük masa, kahverengi bench ve sandalyeler mevcut. Yemek bölümü wooden tarzında görmeye alışık olduğumuz renkli metal sandalyelerle tamamlanmış. Duvardaki örtü canlı renkleri ve özgün resmiyle ön planda. Ancak Çin yelpazeleri ve kızılderili figürüyle çok alakasız. Yeşil ve ahşap renk kombinli masif konsol farklı ve şık bir modele sahip. Son olarak rustik tarzdaki siyah avizenin evin genel konseptine uyduğunu belirtelim ve sözü sunucumuza bırakalım.
Vallahi şu yuvarlak masa benim dikkatimi çekti.
Evet, evet benim de.
Sizin de mi? Şu büyük minderleri yere atıp burada oturuyor musun
Yer sofrası gibi.
Aynen öyle.
eşinle?
Evet, oturuyoruz.
Değil mi? Bu böyle dönüyor mu acaba?
Yok.
Yok yok, dönmüyor.
Dönmüyor. Hani genelde böyle bazı Çin, Japon restoranlarında böyle dönüyor.
Evet.
Evet ama onlar genelde bacak daha yüksek, buraya kadar geliyor. Normal yemek masasının boyutu gibi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle iki tane var, aşağıya bir tane, yukarı bir tane.
Böyle dönüyor. Değil mi?
Evet.
Çok çok severim ben.
Evet ama şunu değil.
Evet ama zaman zaman oturuyorsun Bağdaş Grup herhalde.
Evet.
Çok güzel.
Tabii.
Evet, nasıl buldun hanımlar?
İlk öncelikle koltukları niye bu kadar şey alçak, çökük?
Alçak ne demek?
Çökük yerde.
Yani çünkü
Biz ne seviyoruz?
Siz öyle seviyorsunuz. Bir şey soracağım. Masanın altında bir şey var. O ne? Leopar desenli.
Tüy gibi bir şey mi o?
Evet.
Evet, onlar <laughs> tırman koparlıyor.
Kimin tüyünü kopartıp getirdin?
O da bir de dekor gibi duruyor.
Hı.
<laughs>
Masan şey ortası ses.
padişah koltuğu.
Masanın altında mı duruyor?
Ben asla ciddi yorum yapamıyorum. Bir dakika yorum yapabilir miyim?
Masanın altında neden bir tüy?
Zaten onu ben kedi falan zannettim.
Yok, biz evde, ben genelde hayvanı seviyorum da ama evde bakamam.
Evet, ilk gördüğümde öyle zannettim girerken. Bu orta sehpan çok çok eski böyle. Çok eski.
Evet. Evet, eskide aldım. Onu da çöpe atmak istemedim öyle.
Çok lekeli, biz geleceğiz diye keşke bir bez serseydin ya da kaplama yapabilirdin.
Üstünde hiçbir toz yok.
Toz değil.
Toz değil, şu lekelerden
Şu lekeler çok
Onu
bahsediyor.
kötü gözüküyor.
çıkarmıyor ya, çıkarmıyorum.
Tamam. Hani dedin ya.
Eskiciden mi aldın?
Evet, eski.
Hani bana dedin ya mutfak dolaplarını boya diye. Keşke masanı boyasaydın.
Ben bunlar kolonya döküp
Ya da örtü alsaydın.
Biz örtü sevmiyoruz.
böyle ateşe çıkabilir.
Ne yemek masa için ne ona için
Bir
Perdelerin de çok
kullanmıyor.
dakika dur, Polonya'daki ne?
kırışık. Yakabilir. Çıkıyor.
Kolonya döküp,
Evet, çıktı aslanım lekeler öyle.
Evet. Dur bir dakika, bardak izi lekeleri.
evet.
Evet.
Evet. Dur, bir şey öğreniyoruz galiba. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kolonya döküp üstüne böyle çakmakla,
Çakma.
Yanıyor, yanıyor.
evet.
Evet.
Sonra orası temizleniyor.
Lekesi çıkıyor, evet.
Ay yapalım mı?
Yapalım.
İzin verir
Kolonya var mı?
Masaya varsa karıştır.
Olur.
Var var.
O zaten dünden razı temizlik yaptırmaya.
Tamam yapalım. Evet değil mi? Boş boş oturuyoruz ya.
Hadi bir kolonya getirsen. Bir de ateş mi?
Evet.
Kız tutuşmasın bu ağaç.
Bir tane de bez getirsin.
Yok yok, hayır, çıkıyor çıkıyor.
Aslanım ben bu koltuğu çok beğendim. Böyle uzanmak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Kaybolan Bihter koltuğumu buldum. <laughs>
<laughs> Bu Bihter koltuğu mu diyorlar buna?
Evet, yani ben öyle biliyorum aslında.
Dış ses bu Josephine değil mi?
Aynen öyle aslanım. Josephine koltuk.
Josephine, evet. Ama bak bir Çinli olup sen Josephine koltuk koy ya.
Çok güzelmiş ama çok hoşuma gitti. Evet.
Bakın burada farklı iki kanepe görüyoruz. Farkında mısınız?
Evet.
Josephine mi, Benjamin mi? Neyse artık yattım, çok güzeldi.
Valla ben az önce çay bardak ne için götürdün hani
O da çok eski ama. <laughs> Heyecan yaptın, heyecan.
Al, al.
şunu dinebilirsiniz. Bakalım çıkaracak mı, çıkarmayacak.
Al bakalım şuradan bir uzanıver. Oturduğun yerden var mı?
Şurada da var galiba. Bunu da halledebiliriz.
Evet.
Ya da şuradaki daha...
Aa, tamam.
Yaklaştıralım sana.
Şu sana yakın olan yere yap şimdi. İş çıkarma, korkutmak, söndürmesi kolay olsun.
Hanımlar, evlerinizde bunu denerken dikkatli olmakta fayda var. Kolonya yanıcı bir madde olduğundan mutlaka az miktarda kullanmanız ve ıslak bir bezle birkaç saniye içinde silmeniz çok önemli.
Dur bir dakika, çok geldi. Biraz şey şundan alayım.
İlk defa görüyorum da öyle bir şey.
Bu kadar çabuk.
Ve geçti.
Sanki
Yani.
Geçti.
geçmedin gibi görünüyor.
Vallahi geçti.
Şuradakini deneyelim mi o zaman?
Geçti.
Sen daha rahat görmek istiyorsan.
Ay şuraya da, şuraya da.
Bak orada da var, istiyorsan onları
Orası daha daha büyük.
<laughs> Orası daha
Ver, ben buradayım, ver bana.
Orayı daha büyük yapmış.
geniş. Dur oraya, evet.
Al orayı sen dene.
Evet. Dök.
Benim çocuğum olacak şimdi, sen geç yap, ben <laughs> yanmayayım.
Pıst pıst yapsana. Şuradan pıst pıst yap.
O yapar.
Evet. Eğil. Tamam. Şimdi çakmak çakıyoruz.
Çakmakla.
Yani.
Çabuk mu sildin?
Çıkmadı, bez yanıyor.
Biliyorum.
Artık herhalde o lekeler bayağı uzun süredir var, çıkmıyor.
Yakıyordun evi. Evi yakıyordun.
Çıktı ama bir öncekine göre şuradaki leke mesela şu an gözükmüyor.
Evet. Hafif bir kere daha yapılsa o çıkar.
Gerçekten enteresan bir şey öğrendik şu anda. Hakikaten ya. Bir de ben deneyeyim mi?
Deney.
Şuradakini. Şöyle yapıyorum. Bak bak şöyle. 3 tane var orada. Neyse gelmişken sehpanı temizleyelim. Yanıyor mu?
Biraz yansın bence.
Biraz
Yanıyor mu?
Biraz.
Biraz yanmalı bence.
Biraz daha mı yansın?
biraz daha yanarsa masa yanılır.
Ha?
Zaten atacağım diyordun, boş ver. Vallahi atmış olursun.
kolonya az geldi galiba.
Yok, ben
Evet kolonya az geldi bir de
Kolonya az mı
atmayacağım
söndü.
geldi?
daha.
Ama çıktı biliyor musunuz?
Az çıktın sanki.
Vallahi şaşırdım.
Yine de çıktın da ama yine de işe yaradı.
Kolonya az gelmiş. Biraz daha sıkalım.
Olabilir.
Oldu mu? Aylin.
Direkt kapağını açıp dökseydiniz daha iyi olurdu aslında.
Yok yok Aylin sen de ne yaptın?
Yok öyle yapma. Evi yakmayalım.
Aileni yakacak.
Yeter mi? Yeter.
Bence yeter.
Bence de yeter.
Biraz yansın,
Tutuştu mu?
Oo, büyük
yansın.
Tutuştu.
Wow.
atıyorsun.
Yansın,
Yansın.
Sileyim mi?
yansın, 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 yansın.
Yansın yansın.
Çıktı zaten.
Evet, şimdi silebilirsiniz galiba.
Şu an evet silin.
Allah. Üf. Ne işler yaptırıyorlar bana.
Şu an çıktı.
Şu an çıktı.
Evet.
Vay canına, bravo.
Aa, çıktım.
Masanın üzerine lekeler vardı. Ben de bir tık kendi bildiğim yöntemi aslında ona da söylemek istedim. Aslı Hanım'la beraber de bunu denedik. Temizlendi de bu arada.